Hoş geldiniz arkadaşlar ve itme momentum ikinci kısım kinetik enerji momentum ilişkisiyle başlayacağız tabii ki. Ee, en son kapatmadan önce e, özellikle size kinetik enerji momentum ilişkisi anlatacağım dedim. Ama ben sizin çok iyi hatırlıyorum. Buraya bip geçmeyelim. Ee, ben senin ben sizin mutlaka daha önceki kısma çalıştığınıza eminim. Evet, kinetik enerji formülü neydi hatırlıyor musunuz? Ben hatırlıyorum. Neydi Oğuz?
Emma.
M A'ya döndük yine. Çok güzel. Evet, dediğini hatırlıyorum. bir bölü iki
Hı hı.
M V kare dediğini hatırlıyorum ben senin.
Evet evet.
Tamam, tamam, seviyorum seni. O zaman her tarafı M ile çarparım bak. Her tarafı M ile çarpıyorum. Bir burayı çarpıyorum, bir burayı çarpıyorum. Ve formülümü düzenliyorum. Ne dedim? Şurası M kalsın. E K'yı da yazıyorum. Sonra bir bölü iki. Aha, M, M, M kare, V kare. Ya ben şöyle yazsam M V'nin karesi desem olur mu? Bal gibi de olur. Aa, momentum hocam burası. Aa, Oğuz böyle dediğini görüyorum ben. Aa, momentum. E o zaman topla sağ yap gel hadi. Bak M'sini de bu tarafa atacağım. Toparlayacağım. Kinetik enerji P kare bölü iki M'dir. Arkadaşım formül çıkartıverdim. Hem bir kinetik enerjiyi hatırlayalım dedik. Sonra aynı zamanda momentumu hatırlayalım dedik. Formül çıkardık. Hocam bununla ilgili nasıl soru gelir? E, direkt momentum verir, kütleyi verir, kinetik enerji sorur. Kinetik enerjiyi verir, momentumu buradan size buldurtmaya çalışır. Bununla ilgili gelecek soru bunun dışında başka bir şey olamıyor maalesef. Sadece formül olduğu için diyeceğim. Ve momentum korunumu. Arkadaşlar korunum önemlidir. Bakın bir sürü reklam duyuyorsunuz hep korunmak için bunların hepsi. Korunmak önemli.
Çok doğru.
Diyorum. Evet, çok önemli. Hatta okey deyip devam etmek istiyorum. Ee, sürtünmesiz yatay düzlemle başlayacağım. Ama korunum derken korunmaktaki kastım şu. Başlangıçta iki kişiysen yine iki kişi kalacaksın. Mantık budur. Korunmaktaki mantık budur. Burada da mantık aynı. Ee, yani çarpışmadan, patlamadan, işte ne bileyim e, sistemi genel düşünürsek başlangıçtaki sistemin momentumu neyse Olay bittikten sonraki momentumun da aynı olması lazım. Vektörel mi? Vektörel. E o zaman yönüsü mönüsü her şeyi aynı olacak. Ben ne yapmışım? Almışım yayın arasına sıkıştırmışım iki tane cismi. Araya da fantezik olsun diye ip bağlamışım. Oo mis. Bunlar başlangıçta ne yapıyorlar? Oğuz, ne yapıyorlar bunlar?
Sıkıştırıyorlar hocam.
Evet, sıkıştırıyorlar ama duruyorlar mı böyle?
Ha, duruyorlar.
Duruyorlar. Başlangıçta durdukları için bunların başlangıçtaki momentumu nedir? Tabii ki aynen öyle. Dana gözü. Ha, pardon, sıfır. Devam, devam, devam. Ee, peki ipi kestikten sonra yaydan dolayı cisimler birbirlerini itecek haliyle. Diyor ki X cismi aha bu tarafa doğru altı metre bölü saniye hızla hareket ederse diğeri ne yapar diye soruyor. Evet Oğuz, seni iteni sen ne yaparsın?
Ben de iterim hocam.
Teşekkür ederim. Kural budur zaten. E o zaman üç kilogramlık cisimde ne yapsın?
İtsin.
İtsin. Peki ne kadar itsin? Seni ne kadar iterlerse, bak bu zaten doğanın kuralı ama Newton amcam benim kuralım diye tutturmuş. Etki tepki yasası. Sen beni ne kadar itersen ben de seni o kadar iterim kuralı vardır, tamam mı? E o zaman be, bu bunu ne kadar itmiş?
Tamam. Altı.
E bu da bunu o zaman efendim momentumu kütle çarpı hızı değil mi?
Evet hocam.
Yani
On iki.
heh, kocaman öpücüklerimi tekrar veriyorum. Evet, bunun momentumu bu tarafa doğru kütle çarpı hızdır, on ikidir. O zaman bunun momentumu da o kadar olmalı. Ama ve lakin bitmedi. Şıklarda bir eksi dört var, bir de artı dört var. Sen olsaydın ne derdin?
Ben olsaydım artı dört derdim.
Ben olsaydım artı dört derdim dedin. Sana ne yapıyorum? Öpücük veriyorum gözlerinden. Ben olsaydım eksi derdim. Neden dersen? altı bu tarafa doğru mu?
Evet.
Ve bunun için e, işaret koymamış. O zaman bu artıdır. altının zıt yönünde olduğu için ben buna eksi dört diyecekmişim ve Bursa'yı işaretleyecekmişim. Tamam mı? Yani yön hesabı, özellikle vektörel dedim. Ona dikkat et. Tamam mı?
Soruları iyi okuyalım.
Aynen dediğin gibi. Şimdi çarpışmalar göreceğiz. Ama çarpışmaları göremiyorum. Beyaz bir sayfa görüyorum. Çünkü beyaz bir sayfa açmak lazım her zaman. Biz önce sizinle merkezi çarpışmalar göreceğiz.
Sonra e, merkezi olmayan çarpışmalar göreceğiz. Ama bu beyaz sayfada önce size merkezi çarpışmanın ne olduğunu söyleyeceğim. Aranızda mutlaka pilardo, pilardo, pilardo oynamayı bilen vardır mutlaka. Ne yapıyorsunuz? Topları vurduruyorsunuz bak. Bu topları vurdurmak, arabayı vurdurmak gibi değildir. Ne yapıyorsunuz? Göbek göbeğe vurduruyorsun, tamam mı? Buna biz merkezi çarpışma diyeceğiz. Eğer ağırlık merkezleri çakışacak şekilde iki topu birbirine çarptırırsanız merkezi çarpışma denir buna. Ve merkezi çarpışma da çarpışma sonunda mutlaka bulunduğu çizgi hizasında gider. Yani asla çizgilerini bozmaz. Adamlar karakterli bir kere. Bulunduğu çizgiyi bozmazlar her ne kadar ben yamuk bak, e, çizmiş olsam da. O bakışından onu sezdim zaten. Evet, lütfen arkadaşlar buradaki çizgi aslında düz. Gözünüzü kapatın, hayal edin. Aslında bu düzdü deyin, tamam mı? Peki. Evet. Şimdi arkadaşlar ee, tamam bu çizgi düz. Kabul ettik. Bakın merkezi çarpışmalarda merkezleri çakışacak şekilde çarpışırlar. Hani o basketbolcuların göbeklerini vurdurarak çarptırdıkları o hareket var ya, ikisi birden göbeklerini vurduruyor havaya böyle zıplıyorlar falan. Bu göbek göbeğe çarpışma. Merkezi çarpışmadır. Ve merkezi çarpışmada çizgilerini korurlar. Bir de merkezi olmayan çarpışma diyeceğiz. Merkezi çarpış, merkezi olmayan çarpışmalarda adı üstünde merkezleri çakışmayacak. Ben bilardoda diyorum ki hacım diyorum ya şu yandan gör, yandan gör. Yandan nasıl göreceğim? Yani merkezine vurdurtmayacağım. Tamam mı? Neresine? Yanına dokundurtacağım. E, yanına dokundurduktan sonra ne yapıyor bunlar? Birisi Anya'ya, diğeri Konya'ya gidiyor. Bakın çizgilerini koruyabildiler mi bunlar? Hayır, koruyamadılar. O yüzden biz buna merkezi olmayan çarpışma deriz. Bakın yukarıdaki çizgisini korudu. Merkezi. Bu da merkezi olmayan çarpışma diyeceğim. Evet, burada merkezi ve merkezi olmayan derken hemen arkasından bir de esnek ve esnek olmayan diyeceğim. Ama lütfen biraz anlatmama izin verin. İlkiyle başlıyorum.
Merkezi ama esnek olmayan çarpışmalar diyeceğim ve hemen başlayacağım çarpışmaya. Şimdi e, M bir ve M iki iki kütle var, birbirlerine doğru hareket ediyorlar. Çarpıştıktan sonra da aha şekildeki gibi hareket var. Çarpışmaların hangisi olursa olsun hiç önemli değil. Hepsinde momentum korunur. Enerji. Esnek olmayan çarpışmalarda enerji korunmaz. Özellikle trafik kazaları esnek olmayan çarpışmadır. Ee, daha doğrusu kas, e, hasarlı trafik kazaları. Çünkü e, trafik kazası yaşandığında gö- arkanızı dön- dönmüş bile olsanız kaza olduğunu nasıl anlarsınız? O ani fren sesi, sonra oradaki te- arabaların sesi, dış çarpma sesi, oradaki çarpma sesinden anlarsınız. Bakın enerjinin bir kısmı ne yapıyor? Sese dönüşüyor. Bir kısmı araba orası burası dağılıyor. Yani deformasyona harcanıyor. O yüzden enerji korunmaz esnek olmayan çarpışmalarda. Bunun dışında cisimler ne yapıyor? Beraber hareket ediyorlar diyeceğim. Beraber hareket ediyorlar. Soruların içinde kenetlenerek hareket eder der. Kenetlendiği zaman ne yapacağız? Su dökeceğiz. Aa, öyle ayrılıyorlar. Her neyse o farklı bir şeydi. Ee, onun dışında e, başka ya da çarpışıp yapışıyorlar diyor. Soru kökünde bizzat bu şekilde e, kökler göreceksiniz. M bir, V bir, M iki, V iki başlangıçtaki momentum, sonra sonraki momentum şeklinde su, e, kalıbı yazabiliyorum. Yalnız buradaki yönlere dikkat etmek zorundayım. O yüzden biz genelde aha şuraya bu taraf atıyorum artı yön, bu taraf eksi yön deyip bu, e, bunları ona göre düzenleseydim ne diyecektim? M bir V bir artı yönde nasıl olsa. Diğeri zıt yönde M iki V iki diyecektim. Daha sonra toplam kütleyi alacağım. M bir artı M iki Word ve ortak diyeyim. Ortalama değil tabii ki. Bu şekilde düzenleme yapabiliyormuşum. Basit bir örnek, gerçekten çok kolay. Buradan bu geliyor, buradan bu geliyor falan filan. Yani şu gramları biraz oynayalım. Bu sıfır nokta bir kilogram demek. Sonra şuradaki sıfır nokta üç kilogram demek. Şimdi burada hemen bir, e, çarpışma işlemini yapalım. Bir yönü iki yön demiş. Ben bir yönüne şu sisteme baktığım için bir yönüne artı yön diyeyim. İki yönüne de eksi yön diyeceğim ve yazmaya başlıyorum. Başlangıç momentumu sıfır bir çarpı kırk.
Yönü artı yönde. sıfır bir çarpı kırk. Daha sonra eksi. Niye? L cismi eksi yönde gidiyor çünkü. Neymiş? E, sıfır üç çarpı M çarpı V'ydi çünkü. sıfır üç çarpı yirmi diyeceğim. Devam. Sonra bakın çarpışmadan sonra bakın yazıda yazar. Esnek olmayan genelde bu lafı çok kullanmazlar. Çarpışıp yapışıyor demiş. Çarpışıp yapışıyor. Evet. Aha bunu gördüm mü ortak kütle alacağım. sıfır bir artı sıfır virgül üç ve ortak diyeyim ve sıfır yazı vereyim. Benim işime geldi. Evet, hemen düzenliyorum. Şuradan dört geldi. Şuradan altı geldi. dört eksi altı. Kütlelere baktım. sıfır virgül dört ve sıfır. Şuradan hemen işlemi tamamlıyorum artık. iki geldi. yirmi bölü dört değil mi? Oradan da eksi iki işlemi yazayım. sıfır virgül dört ve sıfır. Buradan da V sıfırı bakın orada eksiliği görün diye özellikle yazdım. Eksi yirmi bölü dörtten beş. Sonucun eksi çıkması yönünün iki yönünde olduğunu gösterir. İki yönünde beş metre bölü saniye şeklinde yazılıyormuş diyeceğim. Evet, yönü ve hızını bu şekilde ne yapıyoruz? Çözebiliyormuşuz. Çarpışıp yapışıyorlar kelimesine lütfen dikkat ediyormuşuz. Gerisi kolay. Aha, aynı yönde hareket eden cisimler arkadan ne yapıyormuş? Çarpışıp yapışıyorlarmış. Terbiyesizler. Hemen bakıyorum, yönleri belli zaten. altı çarpı otuz artı, ikisi de aynı yönde, iki çarpı on eşittir. Ne yapıyorlar? Çarpışıp yapıştığı için ortak kütle artı altı artı iki dedik ve sıfır. Toparlıyorum. yüz seksen iki yüz sekiz çarpı V sıfır ve sıfır eşittir yirmi beş metre bölü saniye Çorum deyip işaretledim. Hemen arkasından merkezi ve esnek çarpışma diyeceğim. Bakın arkadaşlar, burada merkezi esnek çarpışmalarda tamamen dikkat etmeniz gereken çarpışmaların hepsinde zaten ne demiştik? Momentum korunuyor demiştik.
Esnek çarpışmalarda ekstra kinetik enerji de korunur. Aynı zamanda hızların vektörel toplamı korunur diyeceğim. Yani merkezi esnek çarpışmalarda okey kuralı vardır. Her şey korunuyor yani. Dedim, geçtim. Bunun dışında dikkat etmem gereken şey, e, esnek olmayan da çarpışıp yapışıyorlardı. Beraber hareket vardı. Ancak burada ayrı ayrı hareketler var. O zaman e, burada hem momentum korunumu ve hem hızların vektörel toplamı yapılarak soruların çözümüne gidilebiliyor. Denklem kurularak diyeceğim. Peki, peki, peki. Ya hocam bir de bunların özel durumları var. Hmm. Normalde herkesin özeline girmem ama bunlar da mecburen girmek zorunda kaldım. Şimdi özel durumlarda sınavda çıkan kısımlar genelde esnek çarpışmalarda özel durumlar oluyor. Buradaki mantık, eğer cisimlerin kütleleri eşitse, ki tekrar söylüyorum bilardo oynuyorsanız mutlaka görürsünüz bunları. Ne yapıyor? Kütleler eşitse senin hızın benim hızım, benim hızım senin hızın kuralı var. Tamam mı? E o zaman K L'ye çarparsa bu sefer K duruyor. Bu sefer L K'nın hızını alıp hareket ediyor. E hocam tamam, peki diğeri nasıldır? Bakın kütleler aynı mı? Hmm. E o zaman K L'nin hızını alacak. Öyle arkadan çarptırmazlar adama. Bunun hızı iki V olur. E bunun hızı da ne olur? üç V olur. Bu da oldu. Devam, devam, devam. Şimdi bunda ne oldu? Kütleler aynı mı? Hmm. E aynıysa o zaman sen benimkini, ben seninkini. Herkes kendininkini. Şey, diğerininkini pardon. Bununki iki V, bununki ne olacak? V olacak. Herkes eğer kütleler aynıysa bu şekilde konum alıyor diyeceğim. En tatlı kısmı şimdi başlıyor. Arkadaşlar en tatlı kısmı niye başlıyor? Bakın şunu söyleyeyim ben size. iki M'im var, üç M'im var. E, kütleler aynı değil. O zaman yukarıdaki kuralı uygulayamam. Ama dikkat edeceğim başka bir şey var. Bakın şunun K'nın momentumu nedir? iki M üç V yani altı M V. Maşallah altımda bir gibi oldu. Devam. L'ninki ne oldu? L'ninki de bu tarafa doğru. üç M iki M pardon iki V. E, o da altı M V oldu. Tamam. Bakın momentumları eşit. Momentumları eşitse Geldikleri gibi giderler. Mustafa Kemal Atatürk diyeceğim. İşte geldikleri gibi giderler dedik. Eğer ki momentumları eşitse diyeceğim. Bakın özel durumlarda birincisi kütleler aynıysa bir de momentumlar aynıysa. Bunu biliyorsam genelde soruların tamamını bitirebiliyorum diyeceğim. Hemen basit bir soru ama normalde bunda denklem çözmem gerekiyor. Ben denklem çözmeyi çok sevmiyorum. Denklemlerde hatalar yapıyorum. O yüzden hata yapmamak için benim için şöyle bir basit bir kural var. Onu yapacağım size. Önce sanki esnek çarpışmaymış gibi yapacağım. E, pardon, esnek olmayan çarpışmaymış gibi ortak hızı bulacağım. Aynı şunun gibi. E, hemen ne yapacağım? iki çarpı yirmiden kırk. Momentum koruyorum. Artı üç çarpı beş on beş. Esnek olmayan da ne yapıyordu? Hızları topluyorduk. Pardon, kütleleri topluyorduk. Ne yapar oradan? iki artı üç ve hemen V ort yazdım. Burada ortak hız işlem yaptığınızda on bir diye geldi. Tamam, bunda sorun yok. Şimdi Y cisminin hızını nasıl bulacağım? Bakın bu formül daha önce bağıl harekette veya aynalarda benzer soru, e, formül olarak çıkmıştı. Ben onu uygulayacağım. Şimdi Y'nin hızını soruyorsa, Y'nin yeni hızı soruluyorsa yapacağınız şey ortak hızın iki katını alın. Eksi Y'nin ilk hızını çıkarın. Bakın hemen çözüvereyim soruyu. Ee, ortak hız neydi? on bir. iki katını aldım. iki çarpı on bir yirmi iki. Eksi Y'nin ilk hızı neydi? beş. yirmi ikiden beş çıkarttığımda on yedi diye hızını buluverdim. Ya x'ini sorsaydı ne yapacaktım? Bakın x'te de aynı so- formül var. Eğer x'i sorsaydı yapacağım şey ortak hızın iki katını al, x'in ilk hızını çıkar. Ortak hız on birdi. Eksi x'in ilk hızı neymiş? yirmi. O zaman onun hızı da iki olur. Bu şekilde bulabilirdim. Ama benden y'yi sorduğu için cevap Ceyhan deyip geçebiliyorum. Peki bunu biraz daha delirtelim. Farklı bir soru tarzı haline getireyim. Çünkü yönler farklı olduğu zaman işler karışabiliyor. Ben de buradan kendime şöyle bir şey yaptım.
Dedim ki bu yön dedim artı yön olsun. Bu yön eksi olsun. Bu yönleri belirttikten sonra hıza o yönleri yapıştırıyorum. elli demiyorum da eksi elli diyeceğim. Dikkat edeceğim. Önce hadi ee, ne yapalım? Aynı esnek olmayan çarpışmadaki sistemi uyguluyorum. Önce momentum koruyacağım. yedi çarpı ondan yetmiş. Bunu hallettim. Eksi diyorum çünkü bunun yönü eksi elli diye bulmuştum. üç çarpı elliden yüz elli. Toplam kütle yedi, üç daha on yapar. Çarpı V ortak diyeceğim. İşlemi biraz hızlı yapıyorum. Cevap eksi sekiz metre bölü saniye çıktı. Şimdi bunu bulduktan sonrası kural A'nın hızını mı istemiş? Hadi yapalım beraber. A'nın hızı. Formülü, yeni hızı şöyle bulunuyordu. Ortak hızın iki katını al. Eksi formülden A'nın ilk hızı. Yerine korsam deyip devam ettim. Neydi? iki çarpı eksi sekiz. Ortak hızı eksi sekiz buldum çünkü. Formülde eksi vardı. A'nın ilk hızı da onmuş. İşlem yaparsak eksi on altıdan on çıkarırsam
Eksi yirmi altı.
eksi yirmi altı. Eskişehir. Devam, devam. Peki aynı mantıktan B'yi bulayım hadi. Oğuz uyumadın değil mi? Bir horlama sesi geliyor.
Bakıyorum.
Senden mi geliyor, ekrandan mı geliyor? Bir horlama var. Senden değildir umarım. Tamam peki. Evet yine aynı ortak hız. iki çarpı eksi sekiz. Eksi. B'nin hızı neydi?
elli.
Öpüyorum, orada eksi elli yazıyor. Lütfen dikkat et. Lütfen. Yönü önemli çünkü, tamam mı?
Tamam hocam.
Sonra vay hocam göstermedin bana deme. Bak göstere göstere hep şey yapıyorum. Şurası on altı idi. Şurası da eksi elli. Eksiler eksiler artı yapar. elliden on altıyı çıkarınca otuz dört.
dört.
Harikasın ya bugün. Tabi biraz uyuyordun demin ama açıldın sanki. Evet. Şimdi A'nın hızını biliyorum. yirmi altı. Arkadaşlar büyüklük dediği için eksilerine gerek kalmadı artık. A yerine yirmi altı, B yerine de otuz dört. Sadeleştirdim. on üç bölü on yedi Denizli gibi saçma bir cevap çıkmış olabilir tabii ki. Niye olmasın? Niye olmasın diyeceğim. Evet arkadaşlar genelde e, işte Çarpışmalarda merkezi çarpışmalar kısmı bu kadar ama merkezi çarpışmalarda bir sürü soru tarzıyla karşılaşacaksınız zaten. Ee, ama mantığı çok basit. Ne yapıyorsunuz? Ya esnek ya esnek olmayan çarpışma diye bakıyorsunuz. Esnek çarpışmalarda özellikle soruda mutlaka yazar. Esnek yap- çarpışma yapıyor diye. Ama esnek olmayan çarpışmalarda ise ya çarpışıp yapışıyorlar, çarpışıp kenetleniyorlar gibi kelimeler görebilirsiniz. Lütfen bunlara dikkat edin. Onun dışında uygulayacağım şeyler çok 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 basit. Zaten bir tane formül M çarpı V, yönüne dikkat et, koy gitsin. Evet, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.